Sayın Mücahit Kumandaveren Beyefendi'yi konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, değerli teşkilat mensubu arkadaşlarım, saygıdeğer aday adayı arkadaşlarım, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Neden buradayız acaba? Biz burada bugün niçin burada toplandık? İki temel soruya cevap bulmak için. Birincisi, bu seçimin önemi nedir? İkincisi, nasıl bir aday, nasıl bir vekil istiyoruz? Değerli arkadaşlar, bu seçimin önemini kavramadan, ne anlama geldiğini bilmeden nasıl bir aday istediğimize de karar veremeyiz. Nasıl bir aday istediğimizi bilemezsek de o zaman sandığa, ön seçimde sandığa gittiğimiz zaman doğru bir oy kullanamayız. Bizim burada amacımız, hedefimiz, siz cumartesi günü sandığa gittiğiniz zaman hangi aday kimdir, ne yapabilir, nasıl bir yeteneği var, beni temsil edebilir mi, İşin üstesinden gelebilir mi, bu işe ehil midir yoksa değil midir? Bunu öğrenmeden giderseniz oy kullanamazsınız. Kullanırsanız bu oy sağlıklı olmaz. Peki seçim ne demek? Seçim dört yılda bir sunulan bir fırsat demek. Öyle bir fırsat ki dört yıl içerisinde bir daha bu fırsat önünüze konulmuyor. Yani bir adamı seçtiniz, gönderdiniz. O adam gitti meclise, uzattı ayağını, yan geldi yaptı. Telefon açtınız, telefon numarası değişmiş, ulaşamadınız. Sorunuz, sorununuz oldu, Ankara'ya gittiniz, ulaşamadınız. Geldiniz Tatvan'a, Bitlis'e, dediniz ki arkadaş üç ay oldu bu adamdan hayır yok, hadi değiştireyim. Değiştirme şansınız yok. Öncelikle bunu kavramak lazım ki ona göre bir aday belirleyelim. Peki nasıl bir aday belirleyeceğiz? Bakınız bir laf var, derler ki büyük insanlar fikirleri tartışır.
Orta insanlar olayları tartışır, basit insanlar kişileri konuşur. Şimdi bizim büyük insan, büyük Bitlis insanı, Adilcevaz insanı, Ahlat ve Tatvan, Göroymak, Mutki ve Hizan insanı olarak, büyük düşünen insanlar olarak fikirleri tartışmaya açmamız lazım. Bir insan fikriyle tanınır, fikriyle bilinir. Ancak sizler de takdir edersiniz ki üç dakikada, beş dakikada, yedi dakikada fikirlerimizi karşınıza çıkıp anlatmanın imkanı yok. Bakınız üç beş cümlemiz uzadığı zaman hemen uyarısı geliyor. Biz bütün dört yıllık bir amacımızı, dört yıllık bir kaderimizi size beş dakikada anlatıp ifade etmek mecburiyetindeyiz. Bu maalesef mümkün değil. Bakınız Türkiye'nin büyük hedefleri var. Sayın Başbakanımızın çok büyük hedefleri var. Bu hedefleri sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Yeni, katılımcı, özgürlükçü bir anayasa. iki bin yirmi üç vizyonu, yani iki bin yirmi üç yılında dünyanın en büyük on ekonomisinden biri haline gelmek. Ve en sonuncusu, en sonuncusu kardeşlik projesi. Peki Sayın Başbakanım bu hedefleri gerçekleştirmek için koşar adımlarla giderken Bitlis'ten giden yanlış bir arkadaş başbakanın ayağına takılsa bu vebal değil mi? Bitlis'ten giden arkadaş başbakanın yükünü paylaşacağına, başbakanın yüküne yük yüklese, sırtına binse bu reva görülür mü? Bakınız Türkiye'yi bir tarafa bırakalım. Diyelim ki burası Bitlis, bizim sorunumuz Bitlis. Türkiye bir yere koşarken Bitlis otursa reva mı? Bitlis'in Bursa gibi, Konya gibi, Kayseri gibi, İzmir gibi kalkınmış iller liginde, gelişmiş iller liginde ilk sıralara girme, girme hakkı yok mu? Bitlisli gençlerin iş dört yüz bin Bitlisli insandan, bunun dışında dışarıda yaşayan on binlerce Bitlisli'den Millet Meclisi'ne gidip milleti temsil edebilecek sadece otuz kişi mi? Veyahut şu andaki milleti temsil eden sadece üç kişi mi? Ben buna inanmıyorum. Bence bu dört yüz bin, işen, dört yüz bin insan içerisinde bu Bitlis'i mecliste temsil edebilecek, deha denilebilecek insanlar da var. Öne çıkmamış olabilirler. Bugün burada bulunmayabilirler. Ama ben inanıyorum ki bizi geride bırakabilecek, tozu dumanda bırakabilecek insanlar da var. Biz medeni bir cesaret gösterdik. Değerli arkadaşım, ben bir iki şey anlatmak istiyorum. Özür diliyorum. Arkadaşlardan özür diliyorum. Şimdi ben sandığa gittiğim zaman ben kimim? Eğer ben bilinmezsem oyun bir anlamı olmaz. Oy kullanılacaksa benim kim olduğum bilinsin ki oy kullanılsın. O yüzden özür diliyorum. Özür diliyorum. Arkadaşlarımdan da özür diliyorum. E, misafirlerden de özür diliyorum. Hakkınızı helal edin.
Bakınız, ben diyorum ki meclise var olan bu otuz üç değerli insan içerisinde en iyisi, en iyi üç tanesini gönderelim. Bu otuz üçün hepsi değerli. Onların hepsinin değerli olduğundanca hiçbir şüphem yok. Canı gönülden inanıyorum. Ama ben diyorum ki bu otuz üç kişi içerisinde en iyi olan üç taneyi seçelim. Öyle üç tane seçelim. Öyle üç insanı gönderelim ki Başbakan mecliste elini sıktığı zaman helal olsun, Bitlis'ten böyle bir insan, böyle insanlar da çıkıyormuş desin. Başımızı mecliste dik tutabilsin. Sorunlarımızı meclis kürsüsünde sıkılmadan, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan, utanmadan anlatabilsin. Benim derdim o. Benim sıkıntım o. Beni seçer ya da seçmezsiniz. Ben kaybederim ya da kazanırım. Bu kişisel bir olaydır. Basit bir insanın düşüncesidir. Ama biz kazanırsak, Bitlis kazanırsa hepimiz kazanırız. Bizim gönlümüz Bitlis'in kazanmasından yana. Değerli arkadaşlarım, ben kendi özgeçmişimi hep en sona bırakıyorum. Çünkü, çünkü önemli olan ben değilim. Önemli olan sizsiniz. Benim nerede doğduğum, kaç yılında doğduğum mecliste iş yaptırmaz. Ama özetle ben yine de kendimden bahsedeyim. Özellikle özgeçmişimi sona bırakıyorum. Çünkü bir insanın nerede doğduğu, ne zaman doğduğu mecliste iş yaptırmıyor. Ben bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yılında Tatvan Atatürk Lisesi'ni bitirdim. bin dokuz yüz doksan iki yılında Cumhuriyet Üniversitesi Elektronik Bölümünü bitirdim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Hacettepe Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Ekonomi Bölümünü bitirdim. iki bin yılında Anadolu Üniversitesi İlahiyat Ön Lisans eğitimini bitirdim. bin dokuz yüz doksan üç yılında imamlığa başladım. Daha sonra Bayındırlık İl Müdürlüğü'nde çalıştım. En son Meteoroloji İstasyon Müdürlüğü'nde çalışmaktayken istifa edip aday oldum. Evli ve iki çocuk babasıyım. Tatvan'da ikamet ediyorum. bin dokuz yüz doksan üç ve doksan yedi yılları arasında Milli Gençlik Vakfı Tatvan Şubesi'nde çalıştım. Ee, aynı zamanda bin dokuz yüz seksen üç ve doksan yedi yılları arasında da klasik medrese, medrese eğitimi gördüm. Burada bütün arkadaşlara, bütün aday adayı arkadaşlara başarılar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun. Dua ve desteklerinizi bekliyorum.
Sayın Mücahit Kumandaveren teşekkür ediyoruz.